Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, FED tarafından bir faiz indirimi yapıldı. FED'de bir sürpriz faiz indirimi yapılarak 0.50 baz puan bir faiz indirimi yapıldı. Şimdi gözler Merkez Bankası'na çevrildi. Bazı yabancı kurumlar Merkez Bankası'nın Kasım sonunda bir indirim yapılacağıyla alakalı bir beklentileri var. Bazılarının Aralık sonunda, bazı kaynakların ise, aracı kurumların ise, yerli aracı kurumlar bunlar 2025 yılından önce bir faiz arttırımı yapılmayacağı yönünde bir beklentileri var. Şöyle baktığımızda bizler de sizler için şöyle bir faiz indirimi başladığında arttırım dedi. Faiz indiriminden bahsetti. Faiz indirim yapılmayacağı yönünde. Faiz indirimi hangi sektörlere yarar? Hangi sektörler için olumlu? Sizler için şöyle bir araştırma yaptık. Özellikle tabii ki burada gıda, ilaç, temizlik ürünleri gibi şirketleri kapsayan temel tüketim sektörü ekonomik belirsizlik dönemlerinde genellikle daha iyi bir performans gösteriyor. Yani daha baktığımızda da durgunluk ve resesyon endişelerine karşı bu sektörler daha ayakta duruyor. Özellikle bizim borsada da bu dönemde her ne kadar bir durgunluk olsa da perakende gıda tarafı, özellikle gıda ve perakende gıda tarafı ayakta durdu. Birçok hisse zirvelerinden geri dönüş yaparken burada geçtiğimiz dönemde işte Coca-Cola olsun, TAV Havacılık olsun, Medical Park olsun, Anadolu Grubu olsun, Anadolu Efes olsun, BİM olsun zirve yaptı bunlar. Bu tarz ürünlerde şirketler zirve yaptı. Temel tüketimin yanında da otomotiv, perakende, eğlence alanlarını kapsayan lüks tüketim sektörleri de bu dönemde öne çıkıyor. Şöyle bir baktığımızda. Yine faiz indirimi dönemlerinde büyüme potansiyeli yüksek şirketlerden oluşan teknoloji sektörü ve düşük sermaye maliyetlerinden dolayı burada bir yükseliş bekleniyor. Yine ekonomik dalgalanmalardan daha az etkilenen faiz indirimleriyle finansman avantajı elde eden sağlık sektörü bu dönemde pozitif ayrışıyor. Faiz indirimlerinden olumsuz etkilenen sektörler arasında finans, enerji ve burada finans, enerji demişler ama tabii ki finans derken bankalar değil, daha çok leasing, factoring şirketleri öne çıkıyor. Çünkü bankaların kredi oranları yüksek ve kredi musluklarının kapandığı dönemde burada finans ihtiyacı factoring, leasing şirketlerinden sağlanıyor. Evet, tabloda da gördüğünüz gibi faiz indirimi geldiğinde bakın burada temel tüketim, lüks tüketim, teknoloji, sağlık olumlu ayrışmış. Tabii ki bir de olumsuz ayrışan şirketlere baktığımızda iş hizmetleri en Olumsuzdan en az olumsuzdan en az olumluya doğru gidelim. Şöyle bir baktığımızda mesela finans %8 eksi %8, kamu hizmetleri eksi %7, enerji eksi %6, tüketici hizmetleri eksi %6, enerji dışı ham madde eksi %3, telekomünikasyon neredeyse eksi %2, sanayi eksi %1.7. Gördüğünüz gibi burada tabii ki yine sağlam duran temel tüketim, teknoloji ve sağlık şirketleri görünüyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.